Sayın Beşiktaş taraftarının bugüne kadar adını bile duymadığı bir oyuncu göstereceğim onlara.
Mao Hosoya. İzletmene gerek yok, aldım. Sakin bir şekilde ayak içini koydum golü. Uzanarak kafayı çok klas bir şekilde bıraktım, golü geldi.
Semih Saygıner vuruşu.
Şans gibi geldi.
Semih Saygıner vuruşu.
<laughs>
Yine ayak içi. Tertemiz ayak içi bu arada.
Tertemiz bir ayak içi. Golcü bitirişidir bu arada.
Bak bak. Yıktı onu.
İyi eksiltti.
Ama top kontrolü bir kötüydü bak.
İyi bıraktı.
Gördün değil mi orada? Şu ayak dışıyla top. Bak ama şu gördün değil mi orada top kontrolünü? Orada bir sıkıntı var işte o Japon olmaktan kaynaklı, onu da söyleyeyim.
Tabii.
Yani sokakta yeterince futbol oynamamış olmakla ilgili bir şey.
Bir daha izleyelim oraya abi.
Şuradaki bak şu.
Kesinlikle. Endüstriyel futbol sıkıntısı bu abi.
Bak şu. Şu bak geliyor bak. Hareket geliyor. Tak. Gördün mü? Türkiye'de mesela alır. Kaleci tutardı onu. Bu iyi. Bu iyi vuruş.
Çok iyi gol. Topa basarım. Topu korurum. Takımı öne tutarım anları.
Topu da götürüyor bu arada farkındaysan. O fizik de var yani. Bak bak. Böyle bir Hekimoğlu var.
Kaç yaşında bu lavuk?
24 sanırım şu an.
Hmm.
Savaşıyor farkındaysan. Böyle bir güçlü abi. Bayağı bir bak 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 bak. Diyorsun. İş yapar bence ya.
Ya bizde üçüncü forvet olur abi bu lavuk.
İkinci olur ikinci. Üç olmaz. İki olur. Bak bak. Oğlum.
İki mi olur?
Amına koyayım senin as santraforun şu depara atsa sezonu kapatır lan. Üçüncü santrafor olur diyor.
<laughs> O da doğru da.
Amına koyayım Immobile şu depara atsa.
Ya ben depar atmayacak abi.
Bak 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 bak. Bak Immobile atsın şu deparı. Kayıp amına koyayım Immobile. Yok.
Abi işte ben de forvet zaten o depar atacak alan bulamıyor ki amına koyayım.
3 ay yok.
Sıkıntı orada ya, anladın mı?
O da doğru. O da doğru.